Bu videoda spoiler yoktur. Elim ayağım titriyor sevgili dostlar. Yaklaşık bir haftadır Dying Light ikinin inceleme sürümüyle vakit geçiriyorum. kırk saat oynadım. Oyunda yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışıyorum ve elim ayağım titriyor. Çünkü bu oyunu çok sevdim lan. Dying Light ikinin ne olduğunu bilmeyen duymayan oyuncu azdır ama kısa özet geçeyim. Bu oyun açık dünya bir oyun. Zombileri dövüyorsunuz, insanları dövüyorsunuz hem de böyle parçalaya parçalaya. Şuna bak, adam bölündü. Fakat tüm bunların ötesinde bu oyunu özel kılan şey barındırdığı parkur sistemi. Açık dünyada bir oraya bir buraya uça uça koşa koşa gidebiliyor olmak nefis bir his. İlk Dying Light'ta da bunu çok iyi kotarmışlardı. Burada da üstüne koyarak geliştirmişler. Oyun içerisinde bulundurduğu devasa açık dünyayı öyle bir oyun alanına çeviriyor ki bir yerden bir yere gitmenin her bir saniyesinden zevk aldım lan bu yüzden. Başka açık dünya oyunlarında ne olur abi mesela? Der ki yapımcı işte şuraya bir bina koyalım, koyarlar. Şuraya da bir tane koyalım, koyarlar. Tamam yani işte o binaları sağa sola yerleştir, gitti bitti. Dying Light ikide ise olay bu kadar basit değil. Binayı yaptın geçtin yok. Her binadaki çıkabileceğimiz noktaları tasarlamaları gerekiyor. Bir oyuncu bu binaya nasıl çıkacak, o binadan bu binaya nasıl atlayacak, buralara nasıl parkur elementleri koyacağız. Bunların hepsini düşünmeleri, tek tek tasarlamaları lazım. Ve başarmışlar. Resmen her bir metrekaresiyle eğlenebileceğimiz, oradan oraya zıplayabileceğimiz kocaman bir bölüm gibi burası. Büyük saygı duydum. Zor iş gerçekten. <laughs> Bu oyun beni fena gaza getirdi. Şimdi işin başlangıç noktasını biliyor musunuz? Bu Dying Light nereden çıktı? Zamanında Dead Island diye bir oyun vardı. Açık dünyada zombi kestiğimiz bir oyundu. İnsanlar sevmiş, benimsemişti, devamında beklemişti. Fakat oyunu yapan firma ile oyunun haklarını elinde bulunduran firma anlaşamayınca Dead Island ortada kalmıştı. Hala da devamı gelecek mi bilinmez. Sonrasında bu oyunu yapan firmamız kendi markasını ortaya çıkarmak istedi ve tada, Dying Light ortaya çıktı. Aslında Dead Island'ın ruhani devamıydı bu Dying Light. Ama çok büyük bir farkla bu oyunda deli dehşet bir parkur yapma mekaniği vardı. İlk Dying Light bu açıdan çok taze bir oyundu. Far Cry benzeri açık dünya oyunlarından sıyrılıp kendi oynanış dinamiğini oyun dünyasına getirmesi, bunu kabul ettirmesi harikaydı. Fakat bu oyunu yapan firma dev bir firma değil abi. Electronic Arts'lar gibi koca koca bütçeleri, paraları yok. Bu yüzden de Dying Light iki için şüphelerim yoğundu. Üstelik geliştirme sürecinde pek çok sıkıntı yaşadıkları da haber olmuştu. Dedim eyvah, Dying Light iki patlar mı acaba? Patlamak bir yana yani bayağı suratıma patlattı bir tane. Sen nasıl düşünürsün böyle diye. Ağzımın suyu aka aka oynattırdı kendini. Bölüm bir. Neden çok beğendim? Bu videomuzda bizlere şu şıkır şıkır P C eşlik edecek. M S I Mac Aegis T I beş R T X üç bin doksanla güçlendirilmiş bir bilgisayar kendisi. Video sonunda detaylarına değineceğiz. Baştan şunu söyleme gereksinimi duyuyorum. Oyunu P C'de oynadım bildiğiniz gibi. Oyunda hatalar gördüm mü? Gördüm. Karakterler bazen iç içe geçiyordu böyle. Bazı noktalarda ana karakterimiz saçma bir şekilde bir yerde takılıyordu. Ama bunlar dışında oyun kıran bir hatayla karşılaşmadım. Böyle Cyberpunk gibi çok ciddi şeyler falan görmedim. Ama sevgili arkadaşım Doskayoğlu berbat bir hatayla karşılaşmış. Neredeyse save'i patlayacaktı kendisinin yani. Bize gönderilen sürümler erken sürüm olduğu için bazen böyle öngörülemeyen büyük hatalar olabiliyor. Nadir de olsa karşılaşılabiliyor. Ama bu durum full sürümde devam eder mi onu bilmiyorum. Haberiniz olsun. Oyunun konsol versiyonlarını da görmedim, test etmedim. Cyberpunk gibi orada da bir facia çıkabilir. Cyberpunk öyle bir güven kırdı ki hani biz burada konuşuyoruz ama oyunun diğer versiyonları ne alemde hiçbir fikrim yok. Bir güncelleme oyunun konsol versiyonlarına ciddi problemler varmış. Konsolda alacaksanız ilk gün yamasını bekleyin diyor yapımcı firma. Haberiniz olsun. P C'de yaşamadım ama konsolda sıkıntı varmış.
Bu notu düştükten sonra oyuna dönelim. Dying Light iki temelinde bir açık dünya oyunu dedik. Bu açık dünya sebebiyle yapılacak bir sürü şey barındırıyor da içerisinde. Tamam, sağa sola koşup atlıyoruz ama bir de görevlerimiz var. Ana görevlerimiz var, etkinlikler var, rastgele gördüğümüz açık dünya olayları var. Oyunda gerçekten yapılacak çok fazla şey var. Ama bu kadar çok şey olması oyuna bir artı katar mı gerçekten? Sonuçta Far Cry'da da yapılacak çok şey vardı ama on saatte sıkıldım ben. Dying Light ikide ise neredeyse hiçbir anda sıkılmadım. Çünkü oynanış temelinde inanılmaz keyifli. Tabi bunda en büyük alkışı parkur sistemi alıyor. Oyunun ilk saatinde böyle hafif dozajda sağa sola atlayabiliyorken oyunun yarısına geldiğinizde uçmaya kaçmaya başlıyor. Sonlara doğru iyice manyak gibi bir şey oluyorsunuz. Bu gelişim hissini verebilen en iyi oyunlardan biri Dying Light iki. Özellikle böyle at sürdüğümüz, araç kullandığımız, işte sağa sola böyle yavaş yavaş gittiğimiz veya koşarak yürüyerek gittiğimiz oyunlardan sonra bu oyunda hoplaya zıplaya etrafta gezebilmek acayip keyif verdi. Fakat bu durum başlı başına bir oyunu iyi yapmaya yeter mi? Yetmez tabii ki de. E tamam, oynanış keyifli ama boş boş iki saat koştuk. Hadi bilemedim boş boş beş saat koştuk diyelim. Hadi on saat koştuk. Sonra sıkılırız yani. İşte Dying Light ikide bu sıkılganlığı kıran şeylerden biri de önceki oyuna göre görevlerin çok daha anlamlı ve eğlenceli olması. Öyle çok üst düzey bir yan görev serisi yok oyunda ama kendi tarzındaki oyunlar arasında gördüğüm en eğlenceli işleri burada yaptım. Ana hikayeyi bir kenara koyuyorum. O kısımda bana sorarsanız ilk oyundan çok daha iyi. Ama benim asıl hoşuma giden taraf yan görevlerdeki özen oldu. Çeşit çeşit farklı farklı yan görevlerin içerisinde kendinizi bulacaksınız. Bazen bir aile dramının ortasında buluyorsunuz kendinizi, bazen bir cinayet davasında, bazen kandırılıyorsunuz, bazen kandırıyorsunuz. Zaman zaman da gülüyorsunuz. Yani çok saçma ve absürt tiplerle de karşılaşıyorsunuz. Demem o ki ilk oyunda bu yan görevler falan bir noktadan sonra çok basit kalırken Dying Light ikide bu işi oldukça zengin tutmaya çalışmışlar. Cümlemi çalışmışlar diye bitirdim çünkü bazı noktalarda tabii ki de oyun kurtulamıyor bundan ve tekrara düşüyor. Dying Light iki ciddi anlamda uzun bir oyun. Mesela kırk saat oynadım dedim ama oyunun yüzde altmışı altmış beşi bitti mi bitmedi mi emin değilim yani. Özellikle benim gibi gördüğüm her şeyi yapayım kafasında oynarsanız bir ton yan işle uğraşacaksınız ve bu yan işlerden bazıları otuz saatin ardından hafiften kabak tadı vermeye başlıyor. Kendini tekrar ettiği an çok oluyor. Açık dünya oyunlarının hepsinin kaçınılmaz sonlarından biri. Ama orada da sağ olsun oyunun özelinde yer alan parkur sistemi sıkılmanızı büyük oranda önlüyor. Dying Light ikiden iyi bir oynanış bekliyordum böyle, hani koşmak koşmak falan iyi bir aksiyon da bekliyordum ama görevler konusunda bu kadar iyi iş çıkaracaklarını düşünmemiştim. Benim beklentimin düşük olması aldığım keyfi arttırdı. Güzel bir sürpriz oldu. Tabi görev sisteminden bahsetmişken oyundaki gece gündüz döngüsüne de değinmem gerekiyor. Dying Light ikinin dünyasında zaman oldukça önemli bir kavram. Saatinizi kontrol etmeniz, saatin kaç olduğuna bakmanız gerekebiliyor sık sık. Çünkü sabah sekizde güneş doğuyor, akşam yedi buçuk gibi de güneş batıyor. Bu şu yüzden önemli. Ekranda görmüş olduğunuz bu yavaş hareket eden öldürmesi kolay zombiler gündüzleri de geceleri de dışarıda gezebiliyorlar. Açıkta böyle sokakta geziyorlar. Ama asıl tehlikeli olan zombiler büyük oranda geceleri sokağa çıkıyorlar. Eğer siz gece vakti dışarıda durursanız sokakta çok daha fazla tehlike oluyor. E o zaman diyebilirsiniz ki ben gece dışarıda durmam. Ki evet, istersen durmazsın. Gidip yatarsın, zaman geçirirsin, oyuna gündüz devam edersin. Ama problem şu, gece sokağa çıkan zombilerin hepsi gündüz binaların içerisinde bekliyor. Ve genellikle bu binaların içerisinde çok güzel eşyalar oluyor. Mesela sizin acayip işinize yarayacak nefis bir sandık var ama binanın içerisinde nasıl alacaksın? Bina gündüz vakti ağzına kadar zombi dolu. Buraya gece geleceksin ki bu binadaki zombiler dışarı çıksın, sen de binaya çok daha rahat bir şekilde gir. Yani gündüzleri dışarısı rahat, içerisi tehlikeliyken geceleri dışarısı tehlikeli, içerisi rahat bir yer alıyor. Üstelik gece yaptığınız her bir hareket çok daha fazla tecrübe puanı getiriyor. Yani sağlam ödüllerin önemli bir kısmı geceye saklı.
Ama Dying Light bir oynayanların aklına şu gelebilir, hani ilk oyunda gece inanılmaz tehlikeliydi oyunda. Bu herifler bizi her köşe başında kovalıyordu. İkinci oyunda böyle bir durum yok abi. İkinci oyunda gece bayağı rahatız aslında. Tek bir tehlike var, o da şu çığırtkanlar. Bu çığırtkanlar sizi gördüklerinde bir anda bas bas bağırıp etraftaki yaratıkları çağırıyorlar ve herkes tepenize üşüşüyor. O noktada artık kovalamaca başladığı için güvenli bir alana kaçmanız gerekiyor. Kaçamadığınız her an tehlike daha da artıyor. Aslında bildiğin G T A'daki yıldız sistemi gibi ha. Bir yıldızla başlıyorsun kovalamacaya, kaçamadığın süre boyunca yıldızların artıyor işte. iki oluyor, üç oluyor. Ama kaçmak oldukça kolay, onu söyleyeyim. Yani zorlandığım bir an hiç olmadı burada. Ama buradaki amaç da zaten biraz adrenalin isteyen oyuncuya bu kaçma imkanını yaratarak ödüllendirmek. Bu kovalamaca ne kadar sürerse kazanacağınız tecrübe puanı da o kadar nefis oluyor. Zaten şunu da belirtmek lazım. Bazı görevleri yapmak için mecburen gece gitmeniz lazım. Gündüz yapamıyorsun. Tabii tüm bu gece gündüz döngüsünde şöyle bir nokta da var. Geceleri dışarıda durabildiğiniz süre limitli. Bünyenizde bulunan bir virüs sebebiyle karanlık ortamlarda uzun süre duramıyorsunuz. Kendinizi ışıklı bir ortama atmanız gerekiyor. Zaman kısıtlaması var yani. Oyuna ilk girdiğimde hatta bayağı sinirimi bozmuştu bu yani. Niye zaman kısıtlaması var ki? Ben yavaş yavaş geceleri belki keşfetmek istiyorum. Hani görev yerime koşarak değil de sağdan soldan oraya buraya uğraya uğraya gitmek istiyorum diye serzenişte bulunmuştum. Ama oyunu oynadıkça öyle bir gelişiyorsunuz ki zaten bu dışarıdaki zaman limitiniz hiç gözünüze bile batmıyor. Bir sürü eşya buluyorsunuz, zamanını uzatıyorsunuz falan, yani çok rahatlıyorsunuz burada. O kadar anlamsız hale geliyor ki bir noktadan sonra unutacaksınız yani süreniz olduğunu. Ama nihayetinde oyunun önemli bir parçası olan bu gece gündüz döngüsünü ben beğendim. Oyunun çehresi fazlaca değişiyor. Gündüzleri insanlar sizin için daha büyük tehlikeyken geceleri zombiler ağız burun kırmaya geliyorlar. İnsanlar dedim, insanlarla bayağı kapışıyoruz. Dying Light ikide bol bol insan kesiyoruz, dövüyoruz. kırk saatin yarısına zombi dövdüysem geri kalan yarısına da insan dövdüm. O kadar çok kapıştık. Tabii insanlarla kapıştığımızda aksiyona giriş şeklimiz daha farklı oluyor. Daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Counter yapıyoruz, dodge atıyoruz, blok atıyoruz. Ya bunları böyle anlatıyorum da şu aksiyondaki vuruş hissini harbiden çok iyi yapmışlar ya. Son darbeyi bitirdiğinizde böyle vurduğunuz yere göre karakterin bir uzvunun kopması inanılmaz tatlı olmuş. Bir şeyleri kesmek sırf bu yüzden çok eğlenceli geliyor bana ya. İşin aksiyon tarafında kendinizi geliştirdikçe çok acayip hareketler de alıyorsunuz. Düşmanın üzerinden böyle zıplayıp diğer düşmana çift dalmak gibi. Bayağı tarz estetik hareketlerimiz var. Bunlar çok çok iyi ama bir sıkıntım da var bu noktada. Onu belirtmeden geçersem ayıp olur. Sıkıntım şu, oyunun süresi çok uzun dedim ya. İşte maalesef bu uzunluğa dayanacak yeterli sayıda düşman çeşitliliği yok. Çok az sayıda farklı düşmanla karşılaşıyorsunuz. Abi şu tank mesela ilk defa çıktığında bayağı altıma edecektim. Dedim ki Allah şimdi ne yapacağız? Panik oldum falan böyle ama kırk saatin ardından bunlardan elli altmış tane doğrayınca artık o kadar anlamsız hale geldi ki. İlk seferde korktuk da yani üçüncü seferden sonra artık insan da korkmuyor bundan. Normal böyle minion düşmana dalar gibi dalıyorsun buna. Keza bu durum oyundaki diğer böyle ciddi gözüken hakikaten tehlikeli duran düşmanlar için de geçerli. Hepsiyle minimum en az on kere karşılaşıyorsunuz. on kere aynı boss'u kestiğinizi varsayın, yani sıkıcı oluyor bir yerden sonra. Tamam, kabul ediyorum, bir şeylere vurmak, kesmek falan hareketler hareketler bunlar güzel. Çevreye efektif kullanabiliyorsun. Birilerini aşağı atabiliyorsun. Etraftaki tuzaklara düşürebiliyorsun. Bunlar harika. Ama benzer düşmanlarla da yüz saat boyunca dövüşmek sıkar abi. Oyun için Söyleyebileceğim az sayıda eksiden bir tanesi bu. Bölüm iki. Rol yapma olayları. Dying Light iki temelinde bir aksiyon macera oyunu ancak işin içerisinde bazı rol yapma öğeleri de var. Yapımcılar oyun çıkmadan önce bu rol yapma olayına ciddi önem verdik demişlerdi. Rol yapma derken bu arada seçim yapma durumundan bahsediyorum aslında. Hikayeye yön vermek. Oyundaki kritik yerlerde seçim yapmanız gerekebiliyor. Mesela iki grup arasında kalıyorsun. Tercihini birinden yana kullanman gerekiyor. Bak direkt örnek. Burada bir su bulduk. Daha doğrusu su kaynağı bulduk. Çok kritik bir şey. Suya ihtiyaç var. Ve bunun kontrolünü hangi gruba verirsek o grupla hikayede ilerleyeceğiz gibi bir algı var oyunda. Hatta bazı yan görevlerin bile bu seçime göre değiştiğini hissettirdi bana oyun. Fakat bunu test etme şansım olmadı çünkü oyunu bir kere oynayabildim. Yani daha hala daha oynuyorum. Bunu test edebilmem için diğerlerinin yaptığı seçimleri görmem lazım. Büyük ihtimalle çok bir şey değişmiyordur oyunda da. Diğer tarafları seçtiğinde. Değişiyormuş algısı vermesi hoşuma gitti. Hakikaten böyle beni seçim yaptırdığıma inandırıyor oyun. E, Heavy Rain'de oynamadığımıza göre benim için bu yeterli yani. Belki de cidden değişiyordur ha şimdi. Oyuna da önyargılı olmayayım ama pek zannetmiyorum değiştiğini. Bir aksiyon macera oyunu için bence bu seçim olayları dozunda kullanılmış. Ama bazı seçimler de oyunda biraz garip kaçmış. Neden bunu diyorum? Çünkü bir yerde birinin yardıma ihtiyacı olduğunda oyun sana diyor ki yardım et ya da yardım etme. Şimdi ben oyuncu olarak yardım ettiğimde farklı bir bölüme gideceğimi biliyorum. Yardım etmediğimde de o bölümü görmeyeceğimi biliyorum. Böyle olunca ister istemez yardım edesim geliyor çünkü oyunda bir şey kaçırmak istemiyorum. Kaç kere başıma geldi ya bu. Gerçekten yapmak istemediğim şeyleri çok yaptım bu yüzden. Böyle olunca da bu çok seçim gibi gelmiyor. Cevabı belli bir soru gibi geliyor. Bunu belirtiyorum çünkü oyunda bu tarz seçimler de çokça var. Oynama şansınız olduğunda göreceksiniz. Rol yapma tarafında tabii karakter geliştirmek de seçim kadar önem verilen unsurlardan biri. Bana oyunun yetenek sistemi, genel eşya kullanımı falan oldukça keyifli ve yeterli geldi. İlk oyunda da bu çok sevdiğim bir şeydi. Bu oyunda da direkt var. Karakterin geliştiğini net hissediyorsunuz. Bak oyunu bitirin, en baştan sıfır karakterle oynamaya başlayın, diyeceksiniz ki ben bu karakterle nasıl oynamışım ya? Öyle bir gelişim veriyor. İlk Dying Light'ta da bunu demiştim ben çünkü. Çok iyi hatırlıyorum yani. Oyunu bitirip sıfırdan karakterle başlayınca dedim ki bu ne lan, çok yavaş. Zıplayamaz, atlayamaz, hantal bir tip. İkinci oyunda da bulduğunuz eşyalar, karakterin koşusu falan çok iyi gelişiyor. Hem aksiyon tarafında hem parkur tarafında. Fakat burada böyle tam dengelenememiş bir durum da var ki bu çok açık dünyada denk geldiğimiz şeylerden biri. Yan görev yapa yapa ilerlerseniz abi bir noktadan sonra aşırı güçlü olmaya başlıyorsunuz. Biliyorum açık dünya oyunlarında bunun dengesini tutturmak zor iş, farkındayım. Dying Light ikide bir level scaling olayı yok. Level scaling dediğim şey şu: siz seviye atladıkça düşmanların da otomatik seviye atlaması. Ben pek sevmem bu olayı. Bu oyunda olmamasına sevindim. Bu oyunda öyle bir şey yok. Diğer türlü mesela bir oyunda level bir yengeç kesiyorsun. Sen level elli oluyorsun. O da level elli olmuş. Ulan sen nasıl level elli oldun lan yengeç? Burada olmaması hoşuma gitti o yüzden. Fakat burada da geliştikçe siz diğerleri bön bön bakmaya başlıyor. Şu devasa tipler mesela vur ensesine al lokmasına dönüşüyor. Biraz denge konusunda problemleri var. Herhalde yan görev yapmak istemeyen oyuncuları zorlamak istememişler. Anlayışla karşılarım. Burada çok çemkiremem. Zorluğu arttırır, devam ederiz yani en kötü. Önceki oyundaki gibi silahlarımız yine kullandıkça kırılıyorlar. Her zaman daha iyi ve daha güzel silahlar bulabiliyorsunuz tabii ki. Siz seviye atladıkça bulabileceğiniz silahların da seviyesi atlıyor. Oyunda seviye bir iken seviye altı silah bulamıyorsunuz. Seviye atlamanız şart. Silahlarınıza böyle ekstra modifikasyonlar yaparak onlara alev, elektrik gibi özellikler atayabiliyorsunuz. Bu da hoş. Zırhlarımız var parça parça. İşte kafa için, gövde için, bacak için falan çeşit çeşit zırhımız var. Ama bunlar böyle bir R P G oyundaki kadar detaylı değiller. Fakat Dying Light iki gibi bir aksiyon macera oyunu için bence ideal seviyedeler. Öyle loot oyunu gibi de değil yani. Devamlı böyle bir tık daha iyisini kovalayayım diye kasmıyorsun. Bölüm üç.
Oyun iyi. Benim beklediğimin ötesinde bir iş çıkmış. Kabul ediyorum, benim çok büyük bir beklentim yoktu. Hani devasa beklentiler olan varsa hayal kırıklığına uğrar mı bilmiyorum ama ben çok memnun kaldım. Benim şimdiden yılın oyunları adaylarım arasına girdi yani. Zirveden girdi hem de, o kadar sevdim. Parkur mekanikleri nefis. En çok bu kısmı övdüm farkındayım ama yani en çok da övülecek kısmı burası. Ya nasıl yaptınız ulan kocaman açık dünyayı hem dikey hem yatay tasarlayıp her bir noktasında zıplanılacak yerler çıkıyor. Ya bu gerçekten saygı duydum lan buna. Oğlum normalde bir platform oyunundaki bir bölümü tasarlamak bile çok uzun süren bir işken buna böyle emek üstüne emek harcamak bence çok kritik bir nokta. Başka oyunda var mı örneği bunun ya? Yok, ben tüm açık dünyayı böyle kullanılabilir parkur sistemine çevirebilen bir oyun hatırlayan var mı? Sunset Overdrive var ama bu kapsamda değil. E, Spider-Man var ama o da ağ atarak gidebiliyorsun yani. Tüm binalar falan öyle tasarlanmamış. Bu başka bir seviye. Ben görevleri ve hikayesini de sevdim. Hikayenin gidişatı da hoşuma gitti. Tabii ki de böyle klişe yerleri var, bayat yerleri var ama genel olarak ilk oyuna nazaran beni diken üzerinde tuttu. Farklı grupların olduğunu bilmek, o farklı grupların kendi arasındaki politikaları, bu iyi mi, bu kötü mü tam anlayamamanız ve bir seçim yapmanız gerekmesi falan, bunlar bence işin ciddiyetini ve derinliğini arttırmış. Aksiyon tarafını zaten söyledim. His olarak çok iyi fakat düşman çeşitliliği anlamında oyunun genel kalitesini aşağı çekmiş. Türkçe altyazımız da var ki zaten çok hani üzerine durmadım çünkü videoda görüyorsunuz. Harbiden oyunda çok diyalog var. Çevirmesi çok zor bir iş. Buna rağmen yapmışlar. Bu Polonyalı firmalar, bu Dying Light da Polonyalı bir firma. Cyberpunk da Polonyalı firma. Bizi bir seviyorlar ya ekstra galiba. Türkçe altyazıya bayağı önem veriyorlar. Oyunda çok fazla Türk ismi de var bu arada. Hakan'mış, Hasan'mış. Önceki oyunda Harran'da geçiyordu. İçeride Türk mü var lan yoksa? Arkadaşlar Türk varsa selam. Nihayetinde uzun uzun oynanacak evladiyelik bir oyun bu Dying Light iki. Yapımcılar ilk oyun için bile hala daha güncelleme yayınlıyorlar. Artık bu oyunda uzun yıllar boyunca yeni içeriklerle besleyeceklerdir. O yüzden tavsiyem bakın abi. İmkanınız varsa, türlü aranız varsa, bütçeniz de yetiyorsa muhakkak bir bakın. Ay bir de şunu söyleyeyim, bu oyunda çok fazla kilit açıyorsunuz. Rekor kırmış olabilirim yani. Bu oyun kadar çok kilit açtığım başka bir oyun var mı emin değilim. İki adımda bir lockpick, iki adımda bir lockpick yeter lan. Ben bayıldım ama sen sevmeyebilirsin. Oyunla ilgili beklentim çok olmadığını söyledim. Eksi gelen yerleri de söyledim. İşte bazı görevlerin kendini tekrar etmesi, düşmanların kendini tekrar etmesi gibi. Fakat tekrar altını çizmekte fayda görüyorum. Bunların dışında oyunda hatalar da var. Bak konsol versiyonları çok problemli deniliyor. Bakın bu konuyu lütfen es geçmeyin. Alma planı yapıyorsanız acele etmeyin. İlk gün yamalarını bekleyin, takip edin. Ben P C'de bizzat böyle oyun kıran bir problem yaşamadım. Bunun dışında oyun basında çıkan incelemelere de baktım. İnsanlar neler söylemiş diye. Oyunu böyle çok beğenmeyen de ciddi bir kesim olmuş. Genellikle oyunun eleştiri aldığı yönlerin birçoğu hikayenin sıkıcılığı, diyalogların zayıflığı gibi rol yapma öğeleriyle alakalı. Açıkçası oyunun bu kısımla alakalı yoğun eleştiri alması beni biraz şaşırttı. Çünkü ben Dying Light'ı öyle Witcher gibi, Baldur's Gate gibi hikaye ağırlıklı bir rol yapma oyunu gibi ele almamıştım yani. Bu oyunda yaptığım pek çok yan görevin beni eğlendirdiğini söylemiştim. Bunu söylerken Witcher'la kıyaslamadım. Far Cry gibi oyunlarla kıyasladım. Yani Far Cry'da elli tane kule ele geçireceğime burada değişik şeyler yapmak daha çok hoşuma gitti. Veya öyle bu oyunda deli gibi karakter geliştirme ekranı falan da beklememiştim. Ama öyle beklentisi olanlar varmış. Bazı insanların bu konuda bu oyundan daha büyük beklentileri varmış.
Bu konunun altını çizmek istiyorum çünkü şu anda bu videoyu izleyenler arasında böyle beklentili olanlar varsa onları da uyarmış olayım. O konularda oyun çok iddialı bir durumda değil arkadaşlar. Oyunların bu kadar pahalı olduğu bir dönemde yanlış beklentilerle insanlara beğenmeyeceği bir şeyleri teşvik etmek istemem. Bu oyun rol yapma soslu bir aksiyon macera. Rol yapma sadece bir sos. Temelde sağa sola atlamayı seven insanın seveceği oyundur bu. Örnek ben işte. Farklı yönden beklentiniz varsa bu tarz eksilerin gündemde olması sizin için negatif bir etki yapacaktır. Bu uyarıyı da geçeyim istedim. O kadar uzun zamandır soluksuz oyun övmüyordum ki <laughs> bir acayip hissettim.
Konuşamadım bile.
Öyle mi?
Oy, oy, oy ki. Demek ki yalan söylüyorsun, <laughs> yalancı.
Bayağı beğendim lan, güzel oldu yani. Bayağı da enteresan olaylarla da karşılaştım. Mesela bir yerde böyle sokakta geziyorum. Bir baktım bir topluluk var, cenaze töreni düzenliyorlar. Bir ekip böyle toplanmış işte, kendi aralarında arkadaşlarını falan yad ediyorlar. Böyle dramatik bir an var. Dedim ulan hani üzücü yani. Sonuçta bir anda böyle zıplıyorsun, oraya buraya koşuyorsun falan. Sokağa bir iniyorsun. Tipler var, toplanmışlar, cenaze düzenliyorlar falan. Dedim hani duyguya girdim. Güzel bir ambiyans kurmuşlar. Sonra kafayı bir çevirdim sola. Orada bir tane insan zombilerle kapışıyor. Ama böyle yani canı hıraş kapışıyor. Ulan cenaze töreni düzenleyen ekip orada. Yanda yan aralarında on metre var. Törene bakıyorum, adama bakıyorum, kimse oralı değil. Sonradan anladım ki bu ekip sadece cenaze töreni düzenlemeyi seviyor. Gerçekten şov peşinde bir ekip. Şov peşindesiniz dostum, şov. Bölüm dört. Teknik detaylar. İşin teknik tarafıyla alakalı şöyle bir durum da var. Dying Light iki Nvidia ile de birebir çalıştı. Ve Nvidia ile çalıştığı için tabii Nvidia'nın D L S S teknolojisini destekliyor. Ray Tracing teknolojisini destekliyor. Bunlar artı. Zaten bu kasanın içerisinde R T X üç bin doksan var. Yani Ray Tracing'i otomatik olarak destekleyen bir ekran kartı. Şimdi D L S S'i çokça anlattım. Performansı büyük artı sağlıyor ki Dying Light'ta da gerçekten ciddi anlamda büyük katkı sağlıyor. Mesela bir sahne göstereyim size. Şu anda her şeyi full ayara çektiğinizde, tüm ışın izleme olaylarını, Ray Tracing olaylarını fulllediğinizde eğer D L S S kapalıysa oyun kasabiliyor. Evet, özellikle böyle alevlerin olduğu ortamda git gel yaparken falan F P S ciddi anlamda düşüyor. Fakat D L S S'i aktif hale getirdiğiniz zaman mesela çok daha temiz, rahat bir oyun akışı elde edebiliyorsunuz. Hani bu açıdan D L S S oldukça önemli. Bu oyunda ekstra önemli olmasının bir başka sebebi de var. Çünkü bu oyun baştan aşağı ışın izleme teknolojisini destekleyen bir yapıda çıkmış. Şimdi Ray Tracing dediğim şey Türkçesi ışın izleme diye geçiyor. Biz hep bunu konuşuyoruz, tamam mı? Gerçekçi gölgeler, gerçekçi aydınlatmalar falan diye ama bunun başka bir esprisi daha var.
Ne esprisi var?
Artık sektörde ışın izleme teknolojisi gittikçe yaygınlaşıyor. Geleneksel ışıklandırma yöntemleri hem gerçekçi ışık verme konusunda zahmet çıkarıyor, sahte bir ışıklandırma hissiyatı veriyor hem de yapımcının ışıklandırmaya harcadığı süreyi çok arttırıyor. Işın izleme teknolojisiyle beraber atıyorum yapımcılar altı ay uğraştıkları bir sahneyi bir ayda çok daha gerçekçi ve hızlı bir şekilde sonuçlandırabiliyorlar. Dying Light'te de hem geleneksel hem de ışın izlemeyle yapılan ışıklandırma ayarı mevcut. Global aydınlatmada ışın izleme teknolojisini kullanmışlar. Fakat sadece Dying Light iki değil, bir noktadan sonra sektördeki tüm oyunlar ışın izlemeye geçecek. Minecraft R T X de mesela bunun örneklerinden biri. Metro Exodus Enhanced Edition da keza ışın izleme teknolojisini buram buram kullanıyor. Diğer oyunlarda da görüyoruz ama parça parça görüyoruz. Cyberpunk'ta mesela bu güzel kullanılmıştı. Şimdi diyeceksiniz ki madem ışın izleme işleri kolaylaştırıyor, niye tüm oyunlar bunu kullanmıyor? Yavaş yavaş o noktaya geliyoruz ama şu anda o noktaya gelmek için biraz erken safhadayız çünkü ekran kartlarını çok yoran bir işlem bu ışın izleme.
R T X ekran kartı serisi gelmeden önce ışın izlemeyi kullanmak hayal gibi bir şeydi. Çünkü mevcut ekran kartlarının bunu işleyebilecek bir performans teknolojisi yoktu. R T X ekran kartlarıyla birlikte Nvidia ışın izlemeyi aktif hale getirerek teknolojiyi son kullanıcıyla buluşturdu. Fakat hala da tabii ki de ışın izleme ciddi bir performans isteyen teknoloji. Dying Light ikide de mesela D L S S olmadan bu teknolojiyi aktif hale getirmek sistemi kasıyor. Fakat bu durum yıllar içerisinde elbet bir sisteme oturacak. Işın izleme standart hale gelecektir oyunlarda. Yapım süresini kısaltan, oyunu keyifli hale getiren, görsel gücü arttıran şu nefis manzaraları sağlayan ışın izlemenin standart olması herkes için kazançlı bir durum. Bu videomuzda bizlere eşlik eden bilgisayarımız M S I Aegis T I beş. Gördüğünüz gibi uzay üssü gibi bir kasa kendisi. Ee, yani şekil ve şemal olarak Aegis serisi zaten hep genelde böyle kıvrımlı bir şekil tercih etmişti. Arkaya doğru uzayan böyle bir alien kafası gibi bir ambiyansı var. Çok şık bir kasa gerçekten. Işıklandırmaları falan da oldukça hoş duruyor. Bir de bunları böyle kostümize edebiliyorsun. Şu aslında basılabilen bir tuş aynı zamanda. Buradan bastığın zaman modunu, ayarını değiştirebiliyorsun. İçerisinde on ikinci nesil Intel Core i dokuz işlemcimiz var. GeForce R T X üç bin doksan ekran kartımız var. Yani bayağı sağlam bir ekran kartı var. yüz yirmi sekiz gigabayt da RAM var. Ve yani üst düzey bir oyun bilgisayarı aslında. Yani toplama bilgisayarlardan farklı olarak özel bir tasarımı, şık bir dizaynı var. Bir de M S I'nin yazılımlarıyla beraber geliyor. Bu monitörümüz de M S I'nin Optix monitörlerinden bir tanesi. Renkleri falan oldukça canlı gösteren bir monitör. otuz iki inç boyutunda bir monitör kendisi. Quantum Dot bir panele de sahip. Şimdi Aegis T I beş ile alakalı şöyle bir durum da var aslında. Aslında M S I'nin genel olarak tüm ürünleriyle alakalı bir durum da var. Kampanya linkinde göreceksiniz bu detayları. Şu anda M S I ürünleri alanlar hem Dying Light iki kodu kazanabilirler. Yani M S I ürünü aldığınız zaman Dying Light iki yanında geliyor. Hem de aynı zamanda Steam kodu veriliyor. Mesela örnek vereyim abi. M S I'nin bu Aegis T I beş kasasını alan hem beş yüz T L'lik Steam kodu kazanıyor hem de Dying Light iki oyunu kazanıyor yanında. Monitörü alırsanız eğer hem Dying Light iki geliyor hem de aynı zamanda üç yüz elli liralık bir Steam kodu geliyor. Her ürün için böyle belirlenen miktarlar var. Detaylar zaten linkte. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz siz de. Hangi ürüne ne veriliyor, ne miktarda veriliyor diye. Buradan da söylemiş olayım, bilgiyi paylaşmış olayım.